Bebek Surat şehrinde çocuklar parkta oyun oynarken yer altında da oyun oynayan birisi vardı. Ve bu bebek ayıcığın bir tane oyuncağı kaybolmuştu.
Ya of ya of ya. Hep birisi ayıcığımı çalıyor. Nerede anne, ayıcığım nerede lütfen?
Canım oğlum, canım oğlum. Hemen bulacağım sana oyuncağını, tamam mı? Kim çaldıysa onu öldüreceğim. Bu oyuncağın öyle bir özelliği vardı ki siz nereye giderseniz gidin gözleri sizi takip ediyordu. Görüyorsunuz değil mi? Gözleri bizi takip ediyor. Baksanıza. Bebek ayıcığın annesi ve babası kuyunun içinde. Kuyuya sorgulayıp bu ayıların kuyusuna teker teker sorgu yapıp hangisi ayıcığı çalmış onu bulacağız. Şimdiden videoyu beğenip kanala abone olup yorumlarda o oyuncak ayıyı kim çaldı yorumlara yazın ve belirtin. Baldi mi? Korkunç kanlı Herobrine mı? Yoksa Chucky mi? Yoksa bu görmüş olduğunuz şaşı palyanço mu? Yoksa Momo mu?
Oğlumun oyuncağını kim çaldı? Hemen onu öldüreceğim.
Evet, şöyle kayıtlarımıza bakalım. Kamera kayıtları burada, ses kayıtları burada. Of ya, o ayıcığın oyuncağını kim çaldı ya? Ulan siz görürsünüz şimdi. Kayıtlarımızı da şöyle inceledik. Şu oyuncağı kim çaldı hemen bulacağız. Ya şu oyuncak da bayağı korkunç. Ben nereye gidersem bana bakıyor ya. Neyse, şimdi siz göreceksiniz lan. Şöyle buradan silahlarımızı aldık. Vay be, bu oyuncaklarla mı atacağız aşağı? O zaman tamam. O zaman bu tekneyle başlıyorum. Şimdi kimden başlayalım, kimden başlayalım? Arkadaşlar bu arada yorumlarda belirtmeyi sakın unutmayın, tamam mı? Kim eğer oyuncağı çalmışsa gerçek hırsızı bulacağız burada. O yüzden sizin yardımlarınız da önemli. Şimdi kimden başlasam kimden başlasam. Direkt gideceğim şu Momo'dan başlayacağım. Bana böyle gözlerini büyütmüş bakıyor çünkü. Ulan gel Momo. Ulan seni şimdi aşağıya atayım mı ayıcının yanına? Sen mi çaldın lan oyuncağını, doğru söyle.
<laughs> Bebek surat, ben niye çalayım ya? Görmüyor musun benim gözleri? Gözlerim fırdır fırdır. Bir sağa bakarım, bir sola bakarım.
Momo bak, bana gözlerini öyle büyütüp bakma. Vallahi vururum ağzına, tamam mı?
Ya bebek surat, ben almadım diyorum, anlamıyor musun sen?
Ya bir şey söyleyeyim mi sana? Sen almasan bile senin bu gözlerinden dolayı ben aşağı atarım ya. Gözlerin çünkü çok büyük ve şu ağzın da çok büyük. Sen çok korkunç birisin ya. Arkadaşlar yorumlarda yazın, tamam mı? Momo'yu atalım mı yoksa atmayalım mı? Şimdi başka bir sorguya geçeceğim. Şöyle yürüyelim dikkatli bir şekilde. Aşağıda da korkunç ayıcıklar falan bekliyor ya. Hemen onlara birisini atmamız lazım. Kime atsam kim? Ulan şu palyaço bana böyle şaşı şaşı bakıyor. Gideceğim onu ayıcıkla vuracağım, aşağı atacağım lan. Ulan bunların hepsi çocuk. Sen büyüksün. Benim yaşımdasın. Burada ne işin var?
<laughs> Bebek surat, sana bir şey söyleyeyim mi? Gözlerimin içine bak ve dikkatlice beni dinle.
Sen ne diyorsun ya? Senin gözlerin İçine neden bakayım ben?
Çünkü gözlerimin içine bakanlar bana hipnotize oluyor.
Ulan ben mi hipnotize oluyorum yoksa sen mi hipnotize oluyorsun? Şimdi seni aşağı atayım da ayıcıklar karar versin.
At onu, öldüreceğim.
Atıyorum ayıcık. Öldür bunu. <laughs> Bakın şimdi nasıl öldürecek bunu. <laughs> Yaşasın be. Ulan sen palyançoysan ayıcık da senin on katın. Öldür be, öldür ayıcık. Of be, güzel öldürdü vallahi, helal olsun, şimdi yalan yok. Şimdi kimde sıra? Fakir zombi sende sıra. Gel bakayım buraya. Fakir zombi bak sen benim yanımda kaldığın için sana böyle dost muamelesi yapacağımı düşünme. Hırsızlık en sevmediğim iştir. Kesinlikle sevmem.
Ama bebek Suat abi ben çalmadım diyorum. Neden inanmıyorsun? Lütfen o büyük ayıcığın yanına beni atma.
Ya arkadaşlar size soruyorum ya. Ben fakir zombiyi ayıcıkların yanına atar mıyım? Yani öyle bir göz var mı bende? Hatta bak şuna sorayım Chucky. Ben fakir zombiyi ayıcığın yanına atar mıyım?
Vallahi onu atarsın, beni atmazsın. O kadar çok sevmiyorsun fakir zombi. <laughs>
Bebek Suat abi ne diyor bu ya?
Sen ne dediğinin farkında mısın lan? Ulan şimdi bu ahtapotla seni aşağı atmazsam benim adım Bebek Suat değil lan. Gel lan buraya.
Bebek surat, dur dur tamam açıklıyorum. Oyuncağı ben çalmadım.
Çalmadığına dair bir kanıtın var mı lan? Doğru söyle.
Yani çalmak istesem çalırdım hemen. Sonuçta ben Chucky'yim. Dişlerimle insanların hepsini yerim.
Şunlara bak ya. Ben kimin çaldığını biliyorum ama söylemeyeceğim.
Birisi konuştu lan. Kim konuştu? Sen mi konuştun lan? Arkadaşlar bunu yorumlara yazın. Atayım mı atmayayım mı Chucky'yi? Şimdi buna sıra gelecek ama yandan böyle bir bunun konuşma sesini duydum. Sen mi konuştun lan? Doğru söyle. Korkunç Herobrine seni. Şu tipe bak ya. İğrençsin oğlum, bu ne?
Ee, bebek Surat yani ben bir şey söylemedim. Sen galiba kulakların yanlış duyuyor.
Ya senin yanında konuşacağım ama sen çok pis kokuyorsun ya. Şöyle biraz geriye gideyim de öyle konuşayım seninle. Ama benim sana hiç kanım ısınmadı. O yüzden seni atacağım. Ayıcık gönderiyorum bunu.
Ona çok gönderdim, biraz da bana gönder.
Vallahi sıra sıra herkese göndereceğim. Ama ilk bunu gönderiyorum. Git lan yanına. <laughs> İşte böyle ölürsün. Bak bak arkadaşlar. İzleyin bak nasıl ölecek şimdi. Bir, iki, üç. Bak on saniye ölecek direkt. on saniye sayın istiyorsanız ya. Vallahi helal olsun ayıcık ya. Sağlam öldürüyorsun vallahi. Neyse şimdi bu gitti. Şimdi Chucky'yi oyladınız mı arkadaşlar? Yorumlara yazdınız değil mi Chucky'yi atayım mı atmayayım mı diye. Ama Chucky'den önce şurada Momo vardı. Momo'ya atacağım değil mi? Yorumlarda kesin at demişsinizdir. O yüzden Momo'yu atacağım.
Sen benim yanıma gel de gözlerimle seni nasıl öldürüyorum gör.
Senin kafana şöyle domuzla vuracağım vuracağım öldüreceğim ya. Vuracağım kırbacı vuracağım kırbacı. Şu tipe bak ya. Seni Aşağı atmamam için bir sebep söyle lan. Her türlü seni atacağım.
Bak en iyisi ne yapalım biliyor musun? Ben sana bir fıkra anlatacağım. Eğer beğenirsen atmazsın, beğenmezsen de atarsın, tamam mı?
Arkadaşlar ne diyorsunuz? Bunu dinleyelim değil mi? Bakalım fıkra komik mi? Anlat lan fıkra. Eğer beğenirsem atmayacağım seni, tamam.
Zamanın birinde Bebek Surat diye birisi yaşıyormuş. O Bebek Surat'ın bir tane kanalı varmış. Hiç kimse kanalını beğenmiyormuş. Sonra Momo diye birisi gelmiş ve...
Ee devam etsene ve sonra?
Sonrasını yanıma gelirsen söyleyeceğim.
Ulan umarım kötü bir şey yapmazsın ya. Geliyorum. Heh, söyle sonra ne olmuş?
Sonra Momo osurmuş ve herkes videoyu beğenmiş. <laughs>
Iy, Allah seni kahretmesin, şu tipe bak ya. İğrençsin ben, hiç komik değil, seni atacağım. Atayım değil mi arkadaşlar? Kesin bu yapmıştır. Burası çok pis koktu ya. Öl lan öl geber. Öldürün öldürün onları. <laughs> İşte böyle ölürsün.
Hmm, vallahi bebek surat ben bunu yedim de inşallah karnımda osuruk olmaz ya.
<laughs> Olmaz olmaz, sen ayısın. Onu güzel bir eritirsin sen. <laughs> Tamamdır. Şimdi Baldi kaldı. Bir de Chucky kaldı. Ama bunlardan önce tabii ki de Tepegöz'e soracağım. Arkadaşlar Tepegöz'ün böyle tatlı olduğuna bakmayın. Bunlar şehrimize yeni geldiği için hırsızlık yapabilirler. O yüzden gideceğim, sorgu yapacağım. Gel buraya bakalım Tepegöz. Sen mi çaldın yoksa çalmadın mı? Ya bebek surat abi, ben neden çalayım ya? <laughs> Ulan senin sesinle benim sesimle çok benziyor böyle. Benzemesinin sebebi ben bebeğim, sen de bebek suratsın. Allah Allah. <laughs> Ulan haklı ya bu. Neyse gel seni öpeceğim. Arkadaşlar şunun masumluğuna bakın ya. Bu çalar mı? Ayıcıyı falan bu çalmamıştı. Neyse şimdi Chucky'yi atacağız aşağı. Yorumlarda belirttiniz değil mi? Chucky'yi at at demişsinizdir kesin. Chucky'yi şimdi atıyorum.
Allah! Bunlar beni nasıl bekliyor ya? <laughs> Ulan, ulan çok korkuyorum.
Vallahi kul kurun ecele faydası yok. Senin oyuncağınla seni şimdi aşağı atacağım. Hadi uğurlar olsun. <laughs> Şimdi nasıl ölecek izleyin arkadaşlar. Bak bak. Of be, ikisi de saldırıyor. Allah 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 Allah. Nasıl öldürüyorlar bak bak, görüyor musunuz? Şu nasıl saldırıyor ya? Oğlunun intikamını alıyor. Hı? Ulan konuşma sırasında öldürdüler hemen ya. Neyse şunun oyuncağını da atayım artık. Şöyle atalım gitsin. Evet. Şimdi son olarak Baldi kaldı. Şimdi Baldi'ye de atıyorum. Bu oyuncağı Baldi kesin çalmıştır. Bakalım Baldi mi çaldı yoksa attığımız insanlar mı çaldı?
Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. Lütfen beni dikkatli de dinle, tamam mı?
Ya hehe dinliyorum hadi. Bakalım kendini nasıl kanıtlayacaksın.
Bak şimdi sana çok güzel bir bilmece soracağım, tamam mı? Eğer bilirsen atacaksın beni. Eğer bilmezsen ben seni atacağım.
Hadi ya.
Oldu paşam, başka bir isteğiniz var mı efendim? Çay, kahve, başka bir şey de ister misiniz yanında? Ne diyorsun lan sen?
Evet lan, ben çaldım ben.
Ne? Sen mi çaldın? Ulan zaten o kadar attığımız kişiler de zaten kötülerdi. Bunların yanında seni de atacağım. Uğurlar olsun paşam.
Allah! Bakmayın lan bana öyle bakmayın.
<laughs> Ben sana bakmıyorum ki. Benim şu anda on saniye sonraki midemdeki yiyeceğe bakıyorum.
Aynen öyle. Şimdi seni onların yiyeceği yapacağım. Kendine iyi bak, bay bay. <laughs> Arkadaşlar bunu da attık. Of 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 of, bak şimdi nasıl yiyecekler. Oo, ulan Baldi de bayağı güçlü çıktı ha. Oyuncağı şeyi de bayağı belli. Ulan ölsene artık. Of be, iyi öldü. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu şu anda beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da kim katildi onları da yazın, tamam mı? Baldi çıktı ama siz belki de başkasından şüpheleniyordunuz. Onu da yazmayı unutmayın. Hadi çocuklar eve gidiyoruz ya. Hadi gelin.
Yaşasın be, eve gidiyoruz. PlayStation oynayacağız. Aynen öyle fakir zombi. Hadi gel seni bir P U B G'de yeneyim de gör.
Siz PlayStation oynarsınız, P U B G oynarsınız. Ben de giderim bebek surat izlerim, sonra da Minecraft oynarım. <laughs>